Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, uzun bir zamandır video gelmiyordu. Okullar açılmıştı. Bayağı bir, bir şeyler geldi başıma. Onları da anlatacağım size. Oyun oynayacağım hem de. Başlayalım oyuna hemen. Ben de şey yapayım. Devam ettireyim. Arkadaşlar burada on bin kupa oldum. Crow aldım yani. Bir sürü şey oldu. Bir açılacak. altı kulüp zaferi kalmış Mega yediye yedi kumbarada. Şöyle bakın buradan efsanevi aldım. Bir alacağım. Gizemli seçeceğim. Bir daha destansı. Sonra efsanevi işte arkadaşlar. Brawl Pass'te sona geldim. Hazırsanız bir maç oynayalım hem. Sizi çok özledim ama. Yani okullar açıldığı için bıraktım. Bir de benim bir şey vakaat, vukuat gibi bir şey oldu da. Bu ayağımı çatlattım. Onun için de şey yapamadım yani. Acıyor canım, onun için video da gelmedi yani. Okullar da açılmıştı onun için biraz okulumla ilgilendim, dersimle ilgilendim. Ama yani şu an sık sık video gelmeye devam edecek. Bir bırakmakla bırakmamak arasında kaldım ama bırakmayacağım. Sizi bırakamam. Hemen şurada birbirine vurduğum var, onun yanına bir gideyim, birbirine vurayım onun bir. Çok zorlanıyorum bir de videolar yaparken editlemesi falan. Şurada Janet var. Hayır hocam. Hayır. Hayır, gelme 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 gelme. Hayır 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 gelme gelme gelme. Bas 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 bas. Hayır hayır. Hayır ya. Böyle oluyor arkadaşlar işte. Crow'larla çok oynayamıyorum. Bu arada otuz karakter oldum. Penny de geldi. Mega Kumar'dan Penny'yi çıkardım. Edgar'ı yirmi üç rütbe yaptım. Çok şey değişti. Şeyle yirmi üç rütbe yaptım. Kendim on bin kupa oldum. Yani bayağı bir kastım. Video çekmeden de kastım yani. Ama artık full video çekeceğim. Size söz vereyim bunda. Haftada en az iki video. Bir de artık videoları toplam bin üç yüz kişi izlemiş ve yüz altmış bir kişi beğenmiş. Bu arada arkadaşlar on birde abonem olmuş. Size bu konuda çok teşekkür ederim. Shorts videoları da gelmeye devam edecek. Normal videolarda. Çok teşekkür ederim. Yani çok mutlu ettiniz beni. Piper. Git buradan ya. Piper'ı şunu alayım ben gideyim işime yoluma bakacağım ben. Piper hiç uğraşmayacağım sana. Yaklaşsana Piper, Allah'ını seversen yaklaş. Yaklaş Piper ya. Yaklaş da aktif benim pekmezimi. Ay. İşte uzun zamandır oynamıyorum bir de. Kötü oynuyor olabilirim birazcık. Telefon dondu. Çık geri yapayım bir.
Altıncı olmuşum. Ninja davet ediyor beni. Kabul edeyim arkadaşlar, onunla oynayalım ben, ne yapayım. Crow'u alayım. Onunla kasarım. Size izlersiniz. Short videolar da gelecek. Short videolarda.
I'm so overpowered about this.
Ha, mega kupa yapabiliyorsun yani. Kim alabilirim arkadaşlar? Kim alayım? Edgar'ı çekeyim. Mi? Crow Edgar mı? Crow Edgar mı? Edgar aldım ya. Seçilmiş zaten. Seçtim gitti ben de. Alacaktım, sonra da vazgeçtim Crow almaktan. Edgar alayım dedim ve aldım Edgar'ı. Arkadaşlar videolardan keyif alıyor musunuz? Yorumda yaparsanız sevinirim yani. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın kanalıma. Güzel içerikler gelmeye devam edecek. Birkaç gün videosu bıraktım ama kusura bakmayın yani. İçerikler gelmeye devam edecek güzel. Canım şöyle. Kestim. Çok iyi işte oldu. Crow, ben bir de iyi oldu böyle. Evet, gelsin atlayayım üstlerine, kim varsa kim yoksa. Dikkat dikkat dikkat, Crow aman Crow. Tehlike atma kendini. Kesmeye çalışacağım. Ananı avradını öleceğim. Hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Git ulan. Git Crow. Lan bekle lan. Senin gelip ağzını tutmazsan ben de efeleydim. Gel lan buraya. Ha Crow sonra. Geldim arkadaşlar, hemen tokatlarım onları. Çat çat. Çat çat. Çat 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 çat. Böyle böyle yağlı yağlı. <coughs> Yağlı yağlı soktum, çıkarttım onları. Hey kardeşim gelecek galiba, ses olabilir onun için kusura bakmayın. En baştan söyleyelim. Yani ben de Edgar alayım yine. Ninja bana şey öneriyor ne? Ha, seçmişim <laughs> onun için. Seçtim hemen arkadaşlar. Bir tane çocuk da Piper seçti. Biraz salaklaştım orada daha demin de. Sustum. Bir tık şey oldu. Hadi devam edelim hadi videoya. Hayır dur. İşte inşallah kanalıma like atıp abone olursunuz yani. İçerikleri beğeniyorsunuzdur. Aa, Larry sayesinde öldüm. Sağ olsun Larry. Kırmadı beni, öldürdü. Aferin. Atla atla. Aferin lan sana. Çok kötü oynadım bu tur. Bayağı kötü oynadım hem de ya.
Boşa atladım gittim derken üstüne. Ninja oyna Allah aşkına oyna ninja. Hadi hadi he. Hadi mutlu olalım, mutlu olalım. Ağzınıza sıçayım. Yeter geldiler. Neyse çok o şefersiz. Şefersiz. Arkadaşlar öldüm. Evet. Belli değil mi zaten öleceğim? Hellas. Sen de hadi Hellas alabilirsin. Alırsın belki. Arkadaşlar size o dörtlüden kimi seçmeliyim? Beşli miydi? Griff mi? Ee, Pam, Pam var. Bu maçta sonra bir çıkayım bakın. Söyle, sorayım size hangisini seçeyim onu da yorumlara yazın. Dur bakalım. Harmanla zıplamasın. Bakın şimdi arkadaşlar şunlardan birini seçeceğiz. Bibi mi, Pam mi, Griff mi, Piper mı? Sizce hangisini seçeyim yorumlarda belirtin. Belirtmezseniz ben Bibi alacağım çünkü. Ya da Piper. Verelim başlayalım hemen. Arkadaşlar kimi seçeyim? Edgar mı alsam acaba? Ninja. Yapma oğlum ya. Kim alabilirsin sen? Sen var ya Edgar mı? Oğlum ben ne kadar aldım. Hadi kasınsa geldim. Ya. Arkadaşlar on bin yapma videosu diye bir video çekecektim de. Allah yapmadım yani, çekmedim. Müsait değildim o zaman, zaten tam da on bin olacaktım. Onun için çekemedim o videoyu yani, kusura bakmayın. Spike Leon. İyi bayağı iyi. Şöyle sıkalım. Denk gelir belki. Çaldılar ya, görmüyorum ki arkadaşlar kimin nerede olduğunu. Aldım. Aldım. Spike burada şimdi. Spike'ı kesmeye çalışayım. Hala. Görmedim ya. Hadi lan ninja. İhtimal var mı lan ninja? Hocam sen canlı değilsin değilsin. Hadi lan ninja. Haydi lan ninja. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Of. Edgar aldım bari Edgar oyna ya. Salsaydın ne bana. Yavaş bakalım. Vur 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 vur. Hayır öleceğim. Hemen hemen. Sakinim, çok sakinim, sakinim, sakinim. Oğlum. <clears throat> Tövbe estağfurullah. Geliyor ağzıma bir şey de.
Ugh, did someone here unfollow me?
Kupa kasmak istiyorum. Kral, bana hesaplaşma açar mısın ya?
I'm so overpowered about this.
Ya çık o zaman. Kalk git, video çekiyorum ben. Tövbe. Güzel, biz devam edelim o zaman. Shorts videoları da gelecek, böyle değişik içerik fikirleri geliyorsa aklınıza yazın. Yorumlarda belirtin, ben her türlü video çekerim sizin için.
Let's settle this beef.
Kesebilir miyim? Kestim. Crow da güzel oynarım ha. Yeni aldım ama on beş yirmi beş rütbe yapmak hedefim Crow'u. Yapıştır baba, yapıştır baba, yapıştır baba, hemen hemen hemen. Tak bir tane daha. Oh, mis. Şunu alayım. Hayır ya. Hayır. Crow'un ultisine bayılıyorum ya. Zaten Crow ultisi için seçtim desem yalan olmaz. Hayır. Canı az ya arkadaşlar, ölüyorum ben ya. Hayır, on beş rütbe yapayım, videoyu bitireceğim arkadaşlar zaten. Çok da uzun olmasını istemiyorum. Bunu bugün bayağı bir çekerim shorts videosu falan. Tabii zaman bulabilirsem. Arkadaşlar beni Azerbaycan'dan izleyen kardeşlerim de varmış. Abilerim, ablalarım, artık kimse. Türkiye'den. Azerbaycan'dan. Hayır, bismillah, bismillah, bismillah. Hayır, hayır. Yani arkadaşlar öyle. Nasıl? Sizde hayat nasıl, nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Konuşacak bir şey de bulamıyorum. Uzun zamandır video çekmiyorum. Unuttum nasıl olacağını. Neyse. Ee, hemen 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 vur. Oo, kaç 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 kaç. Öldürdü beni. Tak bastım, gel şimdi buraya. Miço seni bir yesin söz. Ha, kaçtı lan. Gelsene bir Gage Lodge. Luz musun? Jos musun? Jos musun? Neyse artık. Öldü. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır, daha çok gencim. Hayır, olamaz olamaz. Sensiz yani. Arkadaşlar yüz ya da hatta hedef koyayım. yüz abone olursam bir tane şarkı çıkaracağım sizin için. yüz abone olursam bir tane şarkı çıkaracağım. Çok güzel bir şarkı olacak. yüz abone de yani hepinizin beğenebileceği bir şarkı. Gel bakalım. O zaman şöyle ben alabilir miyiz? Olamaz olamaz sensiz yani. Hayır, bismillah bismillah bismillah.
Oh, öleceğim diye çok korktum. Gel buraya. Yavaşla yavaşla. Vur vur. Vur lan vur lan. Vur. Hayır. Çok az kaldı canı, hayır. Ya canını toparları kesiyordum ya. Gel gel. Haydi artık Edgar. Öl lan öleceksen. Oh be arkadaşlar. Kestim sonunda iki saat. Peşinden koşuyorum ya. Gelmeli gibi keseyim. Hadi birinci olayım, videoyu da bir güzel kapatayım. Neredesin Poco? Ya Poco Allah. Hemen <laughs> öldüm. Poco'yu öldüm. Yakınlaşabilirsem. Neyse arkadaşlar. Güzel bir video oldu. İnşallah eğlenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.